Günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Erkenci mi? Hiç uyudun mu diye sorsana.
Perihan inledi gene değil mi?
İnlemek ne kelime, uludu sabaha kadar.
Öyle deme yazık.
Ona yazık. Ama bize de yazık. Ölse de kurtulsa. O da kurtulsa. Hasan da kurtulsa. Herkes kurtulsa.
Öyle deme Nesrin.
Ama öyle deme böyle deme, ne diyeyim?
Hayırlısı hayırlısı neyse olsun.
Hayrı mı kaldı Tevfik? Kadın bitti. Ama ölmüyor. Ne zormuş can vermek ya Rabbi.
Öyle. Zormuş. Zor.
Öğretmenim, öğretmenim. Olmuş mu?
Olmuş. Güzel olmuş. Çoğalttınız mı bunları da?
Hı hı. Öğretmenim, sizce yeni birisini bulabilir miyiz?
Hı. Buluruz inşallah Yasemin.
Ya bulduğumuz çocuk yapamazsa?
Öyle deme Yasemin, niye yapamasın? Çalıştırırız onu. Hem zaten sıradan birisini bulmayacağız ki. Bu işe yetenekli bir arkadaşın olacak. Senin gibi.
Peki ya bulduğumuz çocuk burada yapar da Afyon'da yapamazsa?
Öyle deme <laughs> Yasemin.
Abi.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Sizler sağ olun.
Allah sabırlar versin. Allah sabırlar versin.
Sağ olun. Abi. Abi. Abi pişman mısın?
Pişmanım galiba Hasan.
Olma abi.
Öyle deme be Hasan. Nasıl olmam?
Çok çekiyordu abi biliyorsun. Her gün, her an ölmek istiyordu. Kurtardın onu.
İyi de niye ben kurtardım?
Abi. Abi sen olmasan ben ne yaparım? Perihan ne yapardı? Çok büyüksün be abi. Çok büyüksün. Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Baba.
Kızım. Böyle işte bir varmış bir yokmuş.
Daha bu sabah vefat etmiş galiba yengem.
Ya işte ben evden okula gidiyordum, amcanla karşılaştım. Ekmek almış eve geliyordu. on on beş dakika içinde de olmuş olanlar.
Niye böyle apar topar gömdünüz hemen?
Öyledir, usul öyle. Ölüyü bekletmeyeceksin.
Beklese ne olurmuş? Ağrına mı gidermiş?
Öyle deme. Sen ne iyi ettin de geldin. Ama hayırdır hiç haber vermedin.
Amcam nasıl?
İyi değil. Yengenin hastalığı çok sarstı onu.
Peki Nesrin abla?
O da nasıl olsun işte evde.
Sizin aranız pek iyi değil galiba.
Allah annenin yerini tutmuyor be kızım.
Kimse kimsenin yerini tutmaz ki baba.
Ya öyle işte. Gelince de üst üste geliyor. Daha önce Mert'i gömdük. İşe bak.
Onu da duydum. O da ayrı acayip bir şey.
Çocuk sen kal trenin altında. Ah, ölüm nasıl geliyor? Nereden geliyor bilemiyorsun ki. Sen ne iyi ettin de geldin be kızım.
Bilmiyorum baba. İyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum.
Öyle değil mi? Ne demek şimdi o?
Bu en tehlikelisiymiş baba. Pankreas. Doktorların söylediğine göre, yani kitaplarda da yazan, dört ila on iki hafta yaşam süresi varmış. Genelde kendini pek belli etmezmiş ama ben şanslıymışım. Kan falan kusunca kalktım doktora gittim. Tetkikler falan. Çıktı ortaya. Yani bir çeşit erken teşhis. Ama en erkeni de bu kadar oluyormuş işte. Dinlen dediler. Ne istersen yap dediler. Kemoterapi almam şartmış yani. Hiç değilse acılarım biraz dinlenmiş. Sonlara doğru morfine başlayacakmışız. Yani sonuçta babacığım ölüyorum.
Hep kötü haber verecek değilim ya bak.
Nedir bu?
İtalya'dan geldi. Resimlerimi göndermiştim oraya. İşte birkaç başka çalışmamı falan. Floransa'daki bir güzel sanatlar akademisinden bir yıllık karşılıksız burs kazanmış. Dünyadan altı kişi kabul ediyorlar. Biri de benim. Üç ay sonra başlayabileceğim. Ne kadar iyi değil mi baba?
Bunu yapabilir misin?
Hı hı.